Merhabalar arkadaşlar. Bugün ülkemizin son dönemlerindeki en önemli sorunlarından birinden bahsedeceğiz. Artan kiralar ve kiracı ev sahibi çıkmazı. Herkesin bildiği gibi son dönemlerde kiralardan birçok insan şikayetçi. İstanbul, Antalya gibi şehirlerde 10.000 liralık kiralar dahi artık normal, hatta ucuz diyeceğimiz bir noktaya gelmiş durumda. Peki bu neden oldu? Ya da kim haklı? Şimdi çoğu insan diyecektir ki tabii kiracılar haklı. Bu denli kiralar normal mi? Yani insan nasıl ödesin? Kiracı açısından baktığımız zaman evet, kiracılar bu söylemlerinde haklı. Gerek Suriyeliler, gerek Rus-Ukrayna savaşından kaçan insanlar, bir de üstüne deprem felaketi falan derken kiralar zaten çok arttı. Bir de üstüne açgözlü olan bazı ev sahipleri de var, yok değil yani. O nedenle şu anda özellikle büyük şehirlerde ev tutmak isteyen kiracılar için durum kötü ve giderek de kötüleşiyor. Hatta ortalama kira asgari ücretten fazla neredeyse bazı büyük şehirlerde, düşünebiliyor musunuz? Neyse, bir de ev sahipleri açısından bakalım duruma. Ev sahipleri arasında açgözlü olanlar var mı? Evet var. 8-10 tane evi olup hala daha kiracısını çıkarıp yerine yabancı oturtmak isteyenler dahi var. Ama şöyle düşünün, bu ev sahipleri arasında zaten bir tane evi olup biraz daha kenarda köşede biriktirdiği bütün parası ile ev alıp kirasından faydalanmak isteyenler de var. Şimdi bu adam da kiracısına 3 yıl önce misal veriyorum 500 liraya kiraya vermiş evini. Aradan 3 yıl geçmiş. Enflasyon zaten belli. Enflasyon %80 falanken %25 kuralından dolayı ev sahibi kaç sene boyunca her sene %25 zam koyabilmiş sadece. Yani evin kirası 1000 liraya bile çıkmıyor arkadaşlar 3 yılın sonunda. Bu durumda adam yıllarca kendi rızkından, ailesinin rızkından kesip biriktirip aldığı evden şöyle cebini rahatlatacak bir para dahi elde edemiyor bu durumda. Şu anda %25'i kaldırdılar mı kaldıracaklar mı bilmiyorum. Ama uzun bir süre boyunca devam etti yani bu kural. Bunun yanı sıra mesela kiracı ile ev sahibi 2 senelik anlaşmışlar. Ev sahibinin 2 sene sonra oğlu gelecek ya da kendi oturacak. Konuşmuşlar bunu önceden diyelim. Bu durumda 2 sene sonunda kiracı çıkmazsa, ki ev bulamama korkusuyla çıkmayabilir yani, ev sahibi bir şey yapamıyor. Dava etmeye kalksa zaten bir dava en az 2-3 yıl sürüyor. Şimdi bu açılardan da bakınca ev sahiplerinin de haklı olduğu yerler var mı? Var. Ki bir de bunlarla karşılaşıp daha sonrasında evini kiraya vermekten vazgeçenler de var. Boş duruyor onların evleri. Ki bu durumda arzın azalmasından kaynaklı mevcut evlerin de fiyatının yükselmesine neden oluyor. Yani anlayacağınız ev sahiplerinin de kiracıların da haklı olduğu taraflar var. Umarım bence bu duruma bir an önce çözüm getirilir. Yani çözüm tam olarak ne onu da kimse bilmiyor ama belki şöyle bir şey yapılabilir. Bölge bölge evlerin kiraya verilebileceği minimum maksimum fiyatlar belirlenebilir devlet tarafından. Böyle bir çözüm üretilebilir. Ya da belki başka yaratıcı çözümler de olabilir. Bilmiyorum ama çözüm mutlaka üretilmeli. Çözüm üretilmeli ki ne kiracılar ne de ev sahipleri mağdur olmasın yani. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.